İsmim Oğuzhan Yılmaz, 1977 Tarsus doğumluyum. 97 yılında üniversite okumak için Nazilli'ye geldim. Sonra turizm faaliyetlerinde yazları ilk etapta öğrenci olarak, sonra sürekli işimiz olarak turizmle iştigal etmekteyiz. Sektöre girişimiz 80'li yılların sonunda Anadolu Lisesi okuduğum için, İngilizce bildiğimiz için öğrencilik zamanlarımızda yazları çalışarak başladık. Daha sonra sürekli işimiz oldu. Aşağı yukarı 2001-2002 yılından beri de sürekli yaz kış turizmle iştigal etmekteyiz. Turizmin tabii değişik kolları var. Uluslararası gayrimenkul, acentacılık, turlar, işte VIP araçla havaalanı transferleri, VIP araç tahsis gibi değişik kollarında iştigal etmekteyiz. Genelde Avrupalı müşterilerimiz var. Türk asıllı Almanya'da yaşayan müşterilerimiz var. Genelde Avrupalı ve dünyanın işte kruz gemilerle falan gelen insanlara hizmet vermekteyiz. Genelde İzmir Havaalanı ve Bodrum Havaalanı'ndan gelen charter dediğimiz uygun fiyatlı uçaklarla gelen uluslararası müşterilerimizin sistem üzerinden, internet üzerinden bize ulaşım sağlayanlara en kısa zamanda havaalanından, uçaktan çıktıktan sonra en kısa zamanda tatillerini geçirecekleri otellere ve otellerde kalırken gitmek istedikleri turlara aracılık etmekteyiz. Acentacıyız. Aynı zamanda taşıma firmamız var. D2 yetki belgeli, A1 yetki belgeli araçlarımız mevcut. Genelde ilk defa Türkiye'ye gelen müşterilerimizde şöyle bir şey var. Ya biz işte benim kardeşim geldi, benim kuzenim geldi, çok memnun kaldı, o yüzden geldim dediğinde ilk olarak müşteriyle ilk kontağa girdiğimizde aşağı yukarı havaalanından otele gidiş sürecinde müşteriye doğru bilgileri verip ülkemiz hakkında nerede yemek yenir, nereye turlara gidilir, nasıl hizmet alınır, bu konuda doğru bilgileri verdiğimiz zaman müşteriler zaten artık dünya küçüldü, küçük bir telefona da forumlardan, oradaki müşteri görüşlerinden veya oradaki o hizmeti alan kişilerden bir şekilde bilgiler aldıktan sonra bize ulaşıyorlar ve biz de ilgili taleplerini iletiyorlar ve biz de talepleri yerine getiriyoruz. Yani sektör olarak biz daha çok tecrübeyle işi öğrenen insanlardan oluşuyoruz.
Çok fazla okullu olan arkadaşlarımız genelde otelcilikte çalışıyorlar. Biz genelde alaylı olan insanlarız. Çok azımız üniversite mezunu ama genelde bir şekilde dil öğrenip yurt dışı tecrübesi olan insanlardan oluşuyor. Tabii bu memnuniyeti oluşturmak da bir günde olmuyor. İnsanlar tecrübe kazanaraktan, tecrübelerini müşterilere aktararaktan ve sektöre bu şekilde hizmet ediyorlar.